Çok haber yaptık, çok uyardık ama işi son güne bırakmak ya da nasıl olsa yine ertelenir diye düşünmek maalesef vazgeçilmez bir alışkanlığımız. Yollarda K G S devri yarın akşam bitiyor ama sürücülerin çoğu H G S etiketlerini hala almadı.
Uzatma yok. Vatandaşlarımız da bilsinler, gişelerden geçiş mümkün olmayacak.
Ek sürenin de sonuna gelindi. K G S gişeleri tarih olacak.
H G S'ye mi koşuyorsunuz?
Yaklaşık beş milyon sürücünün H G S kartı veya etiketi alması gerekiyor. Görünen çoğu işi yine son güne bıraktı.
Artık son saatler, köprü ve otoyollardan K G S gişeleri tamamen kaldırılacak, yerini H G S alacak. Ancak sürücülerin çoğu H G S kart ve etiketlerini hala temin etmedi.
Sadece bir milyon altı yüz bin sürücü H G S'ye geçti.
H G S'yi aldınız mı?
H G S'm vardı. K G S'yi ona aktardım. Gayet de güzel bir yöntem. Hızlı bir geçiş.
Postanelerde yine son gün yoğunluğu yaşanıyor. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü girişindeyiz ve görüyorsunuz işte sürücüler yolun ortasına park etmiş ve hepsi H G S kuyruğunda.
Tüm P T T şubeleri ve bankalar H G S kartı satışı yapıyor. K G S kartlarında kalan bakiye H G S'ye aktarılıyor.